Merhabalar arkadaşlar, herkese selamlar, sevgiler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video çekip yayınlamıyordum. E, biliyorsunuz zaten her zaman ben canlı yayınlar açıyorum. Son neredeyse bir seneye yakındır falan e, canlı yayın yapıyorum. Ama bugün biliyorsunuz her ne kadar zamansız zamana niyetli bir e, açılım olsa da e, bu bir kayıt, video kaydı ama merak etmeyin, taptaze, capcanlı. Ee, şimdi bugün benim astroloji dersim olduğu için, eğitim almaya başladığım için canlı yayın açamayacağım. En azından hani kanalda da videosuz olmasın dedim. Kanalımızda bir videomuz olsun dedim. Ve e, başlıktan da göreceğiniz üzere onunla ilgili neyi bilmeniz gerekiyor? Buna dair bir açılım gerçekleştireceğim. Kolektife ait, zamansız zamana ait e, bir açılımdır. Ne zaman bu açılım, bu video ya da sonraki yayınlar e, karşınıza çıkarsa, tevafuk ederse e, o an için izleyip yine farkındalığınızı, mesajınızı alabilirsiniz. Ve ayrıyetten de şöyle de bir şey var arkadaşlar. Burası kolektif, yani bütün enerjisini çekiyoruz buraya. Bireysel değil, hepinize birebir uyması imkansız. Hani bir söz, bir cümle, bir sembol, bir rakam, herhangi bir şey sizin durumunuzla ilgili size bir farkındalık oluşturabilir. Aa bak böyle bir şey vardı falan ya da olabilir mi? Ben bunu kenara bir not alayım diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, merak etmeyin, ben sizin enerjinizi çekiyorum buraya. Öncelikle hadi bakalım Bismillah diyoruz. Önce bir enerjilerine bakalım. En son yaptığımız canlı yayında çok kısa olduğunu söyleyen canlar oldu. Vallahi arkadaşlar enerji ne kadar akarsa o kadar e, yayında kalmaktan yanayım. Öyle sadece laf kalabalığı olsun diye de uzatmanın anlamı yok. Bazen bir saat akar enerji. Bazen yarım saat akar. Bazen kırk kırk beş dakika akar. Yani adı üstünde zamansız zaman yani. Zamanın ne getireceğini bilemeyiz. Peki bakalım. Pekala bir bakalım bakalım. Neler varmış enerjilerde. Hmm. Evet. <laughs> Şimdi arkadaşlar monoloji ve sembolün kartlarımızın burada bana söylediğine göre onunla ilgili bilmeniz gereken durum ne? Bu iş olur, ilişki olur, birliktelik olur. Yani tamamıyla genel anlamda bakıyoruz sizin bu niyet aldığınız kişilerle ya da konuyla alakalı. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu, bu kişinin e, duygularıyla ilgili çok fazlasıyla kavgasının olduğunu görüyorum. Yani e, Şöyle bir şey arkadaşlar. Öncelikle bu insanın gerçekten de bir duygularına yönelmesi lazım. Hani gerçekten şurada kalbi var mı? Şurada göğsünde bir kalp var mı? Atıyor ama ne için atıyor? Hani bu insanın hayalini kurduğu bazı şey, sorunları var. En çok kurtulmak istediği şeyse arkadaşlar, düşlediği ve gerçekleşmesini çok fazlasıyla istediği konu bu üzerindeki yüklerden kurtulmak. Görüyorsunuz Güneş Aslan, Satürn Oğlak var burada. Ve düşlediği konuda ne zaman sorunlarımdan, sıkıntılarımdan ya da bu zorluktan kurtulacağım. Çünkü arkadaşlar bu insan yüklerinden, e, belki yapmış olduğu haksızlıklardan dolayı bu yükü taşıyor. Ki burada zaten ona duygusunu veren, onu sevgisini veren, e, ona o koruyuculuğunu, o kalkanlığını gösteren kişiler var. Hani bu siz de olabilirsiniz veyahut da başka biri de olabilir, bilemeyeceğim ama e, şöyle bir şey arkadaşlar. Bu, bu insan gerçekten de neyden kurtulmak istiyor biliyor musunuz? Yüklerinden, sıkıntılarından arınmak istiyor. Ve devamında ise arkadaşlar bu, bu kişi e, gerçekten de aşkı, sevgiyi, birlikteliği kucaklamak istiyor. Burada da Merkür, İkizler, Neptün, Balık. Yani sessiz bir iletişim. Evet, yan yanayız, birlikteyiz, beraberiz. Belki de sizinle bir araya gelmek ya da ruh eşini ya da ikiz ruhunu hayatına çekmek. En azından hani bu insanla illa ikiz ruh ya da ruh eşi olmak zorunda değilsiniz ama biliyorsunuz Allah Teala bizleri ruhsal anlamda zaten e, bir olarak yarattı. Hepimiz birbirimizi görüp tanımasak da ruhen bir bağlantımız var. Kimi insanı tanıyoruz, e, kötü tarafını görüyoruz. Kimi insanı tanıyoruz, iyi tarafını görüyoruz. E bunların hepsi birer farkındalık arkadaşlar. En azından bunların hepsinden birer ders çıkartıyoruz. Yani bu insanda açıkçası e, yemiş olduğu nanelerin onun sırtına kambur olarak yüklendiğini ve bunlardan nasıl arınıp da e, kendini, asıl kendini, asıl karakterini, asıl böyle hayırsız olmayan karakterini, e, hilekar olmayan karakterini, yan çizmeye meyilli olmayan karakterini açığa çıkartmaya çalışır bir halde olduğunu söylemek mümkün. Peki akabinde neler var? Bakalım. Bu yayın, yani bu açılım, <laughs> yayın demeye alışmışım. Tabii canlı yayınlarımız yine devam edecek. Allah nasip ettikçe. Peki bu kişiyle ilgili başka neler bilmemiz gerekiyor? Bir bakalım. Hmm. Peki şekerim, düştün. Ben seni alıyorum. Bu arada bildirim almayan e, arkadaşlarımız e, bildirimlerin tümünü açmanız gerekiyor. Öncelikle hani abone olmadan bildirimleri açamazsınız. Önce bir ücretsiz e, bir şekilde abone olmanız, daha sonra da bildirimlerin tümünü aktif etmeniz gerekiyor. Bunu yapmış olmanıza rağmen eğer bir bildirim almıyor iseniz e, valla YouTube'la görüşün artık. Yapacak bir şey yok. Ben onlarla tartışmaktan bir hal oldum. Peki içimden geldi, bir tane de yedek alayım bakayım.
Peki. Ay ay ay. Peki canlar. Daha detaylı, daha ayrıntılı e, yorumlar almak isterseniz e, hafta içi akşam saat sekize kadar WhatsApp numaram üzerinden zaten aşağı açıklamalar kısmında yazıyor. Yazılı olarak mesaj ile iletişime geçebilirsiniz. Ben ya da yardımcım muhakkak ki sizlere yardımcı oluyoruz. Yani cevap veriyoruz. Bakalım onunla ilgili başka neler bilmemiz gerekiyor. Daha yeni Koç dolunayının da etkileri devam ederken. Farklı açılım konusu önermek isterseniz aşağı lütfen yorumlara bırakın. Bir de yorum yaparken lütfen medeni ve saygılı olun. Kişi zaten tavrıyla ve yaklaşımıyla kendini belli eder. Burada benim değil, kolektifin enerjisi var canlar. Yani burada çıkacak olan neşeli hal olsun, gergin hal olsun, tutum olsun, bunların hepsi kime ait? Sevgili kolektife ait. Peki şekerler, bunun üzerine nedense ben bir deste daha ihtiyaç duydum. Hemen dolabım da yakında iken şuradan bir de Lenormand'ımı almak istedim. <clears throat> Bir bakalım. Bir iş çektim. Demek ki sizinkiler bayağı bir sıkıntıda ki iş çekiyor. Ah ulan ah falan. Ya hepimizin zorluğu var, hepimizin sıkıntısı, derdi, kederi var da böyle tutup da başkalarının sırtına da binmeyen binmez. Binen de böyle çok yük taşır diye bir enerji geldi. Böyle bir hissiyat geldi. Haydi bakalım. Şöyle. Hmm. Şimdi öncelikle arkadaşlar, bu, bu kişinin durumuna baktığım zaman arkadaşlarım bu, bu kişi tamamıyla şu an hali ahvalinde hani bir türlü karar veremiyor. İkilemde kaldığı, ikide e, hani tamamıyla kendini kapattığı bir durumda desem yeridir. Burada kılıç ikilisi var. Az çok hepimiz zaten kılıç ikilisinin anlamını biliyoruz. Burada arkadaşlar bir türlü karar veremiyor. İki arada bir derede kaldığı, bir türlü teslimiyete geçemediği, bir türlü ondan sonra kendini açamadığı bazı durumlar var. Hani gerçekten ben bu insana hani e, yani duygularımı, aklıma, mantığımı, şu an aklına, mantığına, duygularına, her şeyine kapalı. Ya vazgeçeceğim diyor ya teslim olacağım diyor. E, ve burada e, gelen Lenormand kartı da burada arkadaşlar kuşlar var. Kuşlar biliyorsunuz her zaman bir haberdir. Yani birçok haber. Bu, bu kişi anladığım kadarıyla <clears throat> Burada da bir on iki e, rakamı var. E, belki de ayın on ikisinde bir iletişime geçebilirsiniz ya da geçen aylarda ya da geçen günlerde ayın on ikisinde bir iletişim almış olabilirsiniz. Hani bu insan size belki de bir yoklama çekmiş olabilir. Hani orada mısınız, bekliyor musunuz, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Hani bu ikilemde kaldığı konu da size karşı olan e, sorumluluklarına karşı e, vereceği karar, teslim mi olayım, sorumluluk mu alayım, yoksa farklı bir konu da olabilir. Hani siz ve başkası arasında sıkışmaktan ziyade siz ve özgürlüğü arasında da sıkışmış ve bu yüzden de hani siz nasıl bir tepki vereceksiniz diye de bir yoklama çekmiş olabilir. Olabilir diyorum, net konuşamam çünkü gaybı her şeyi Allah bilir. Şimdi arkadaşlar orada bir kılıç ikilisi, burada bir değnek ikilisi. Ee, bu, bu kişi yani affınıza sığınarak kafa gidik. Bu insan her an bir karar verebilir. Her an e, bir karar aşamasında ve her an e, bir şeyler teklif edebilir. Bir şeyler, bir özür, bir e, pişmanlık, bir duygu açma. E, bu insan arkadaşlar e, ayan beyan duyguya aç, sevilmeye aç, sevmenin ne demek olduğunu sizden öğrenmeye aç. Bakınız burada e, kararsızlıklar bitiyor ve e, akabininde de burada bir teklif var. Kupa, e, bir buluşma teklifi olabilir, bir özür gelebilir. Belki bir çiçek, bir böcek, bir bir şey. Yani çiçek demek illa hemen çiçek gelecek anlamına gelmese de en azından bir özür mabında e, kuyruğu sıkıştırıp size doğru yol alabilir. Çünkü arkadaşlar bu, bu kişi gerçekten geliyor yahu. Yani bu insanın e, hani onunla, onunla ilgili ne bilmemiz gerekiyor? Çok güzel bir başlık ya. E, bu da bir anda geldi bana. E, şimdi arkadaşlar bu, bu kişi sizden bir fırsat isteyecek. Haberler yolda. Burada bir birli, burada bir birli Allah'ın izniyle e, olsun ama hayırlı ise olsun. Çünkü bu insan sizi resmen ruh eşi olarak görüyor. Ve benim sesime ne oluyordu? <clears throat> Çok özür. Yani bu kişiden bakın kartları da göstereyim biliyorsunuz. Yayınlarda da gösteriyorum unutmadığım zamanlarda. Bakın iki birli var burada. Bu, bu kişiden bir af dileme, bir özür dileme, bir tekrar şans isteme. Sen benim ruh eşimsin, ikiz alevimsin, bilmem neyimsin diye bir e, haberleşme, bir iletişim geliyor diyebiliriz. Peki başka? Başka arkadaşlar, başka şöyle bir şey var. Hmm, şimdi arkadaşlar bu, bu kişi özellikle sizi gerçekten de kaybetmenin e, ağır darbelerini yaşıyor. Evet diyor, onunla çok mutlu. O, o diyor o kadar kıymetli, o kadar sabırlı, o kadar tutumlu bir insandı ki. Hani bana her zaman diyor elini uzattı ve ben ona bir türlü duygularımı uzatamadım. Duygu karmaşası. Hani bu insan size ne, neden el uzatıyor biliyor musunuz? Çünkü sizin nasipleriniz çok fazla. Aşırı derecede nasipleriniz var. Burada tılsım kraliçesi olarak yansımış ama hani eril dişil ayrımı ya da kadın erkek ayrımı yapmamakla birlikte burada hani diyor ki onun nasibi çok fazla. Balık biliyorsunuz nasip kısmettir, varlıktır. Hani siz de çok varlıklısınız maşallah. E, Rabbim daim etsin. Hani diyor ki ben böyle bir nasibi kaçırmaktansa bu insana tekrar bir el uzatmayı, tekrar bir şans istemeyi ve tekrar e, onunla olmayı daha çok canı gönülden istiyorum diyor. Nasiplerine el uzatmak. Belki de bu insanla ortak bir iş yapıyorsunuzdur ya da bir iş başlangıcı yapıyorsunuzdur ya da hmm, sizden sabrı öğreniyordur. Hani siz ne kadar istemiyorum bilmem ne yapıyorum falan filan deseniz de bu, bu insan e, özellikle sizdeki bu soğuk ve sert mizacı anlamış ki kendisiyle, kendi duygularıyla ve kalbiyle çok fazlasıyla çatışıyor. Hani diyor ki bu insan evet beni sevdi mi? Sevdi. Bana karşı maddi manevi her türlü değerini yansıttı mı? Yansıttı. E, güvendi mi? Güvendim. Peki ben ne yaptım? E ne yapacağım? Gittim yiyeceğim, haltı yedim. Bakın enerjiler böyle. Ve diyor ki tekrar diyor onun kalbini kazanmak hiç de kolay olmayacak. Çünkü burada kuyudan çıkartılması gereken, emek verilmesi gereken dilekler ve arzular var. Ve bu, bu kişi hani e, Dark Night of the, of the Soul, işte karanlık gölgesiyle, karanlık yönüyle çok fazlasıyla ruhu sıkışmış arkadaşlar bu kişilerin ruhu, ruhu. Ruh o kadar çok sıkışmış, o kadar çok <clears throat> çok pardon. <clears throat> O kadar çok kendisiyle yüzleşme halinde ki hani sizleri her ne kadar bu bir videoda olsa ben enerjinizi buraya çektiğim için e, bizimle Allah'ın izniyle e, hissedebiliyorum. Ya daha mı uyanışı bitmedi? Vallahi arkadaşlar bitmeyelim, bitmiyor. Tekamül etmekte, yani bu insanın ruhu tekamül etmiyor. Zor bela tekamül ediyor şimdi. Kişi var, e, çabuk tekamül eder, size yetişir. Kimi vardır? E, sizi böyle işte hırpalar. Yani e, sizin için çaba vermesi gerektiğinin farkında ve arkadaşlar burada evet diyor, gerçekten de ona doğru yol almak ve onunla e, her ne konuşmam, her ne yüzleşme yaşamam gerekiyorsa bunları yaşamayı canı gönülden istiyorum diyor. Yani bu insandan e, her an bir haberler alabilirsiniz. Bu insan her an sizin yanınıza gelebilir. Çünkü sizden başka kimsenin ona doğru bir rehberlik ettiğine inanmıyor. Peki inanmıyorsa neden şimdi inanca gelmiş? Çünkü arkadaşlar bakın artık burada hani bazı şeyler ortadan kalkıyor. Hani on bir, on bir numaralı kartta tarotta adalete ve dengeye delalet eder. Buradaki kamçı ve süpürge hani ben e, görmezden geldiğim, önemsemediğim konularla ilgili o kadar çok kamçı, o kadar çok e, tevafuk, o kadar çok hmm, aydınlanma yaşıyorum ki bu sefer doğru olan rehbere gitmeliyim. Doğru olan rehber sizlersiniz. Eğer bu kişiler gerçekten de e, hani genel olduğu için, kolektif olduğu için geldiği zaman nacizane açılımı size verdiği tavsiye, hani hemen şey yapmayın, <laughs> yelkenleri suya indirmeyin diyor. Ve arkadaşlar e, bu, bu kişiye baktığım zaman hmm, neymiş bu?
Evet arkadaşlar, bu kişi şunu idrak etmiş durumda. Benim diyor bencil, katı ve paylaşımcı olmayan tarafımdan dolayı biz ayrıldık. Bu yüzden diyor biz onunla e, ikiye ayrıldık. O aslında hani şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu, bu insan resmen sizin üzerinizde hakimiyeti kurmuş, bencilliği yapmış. Hani demiş ki o benim. Yani o benim. O benim güvencesiyle e, tabiri caizse resmen hani sizi peşinizden koşturmuş ama tabii siz bu insanla ayrılığı e, gerçekleştirdiğiniz zaman hani diyor ki ben diyor bu ayrılığı kabul etmiyorum ve ben gerçekten de aşka doğru gidiyorum. Ben aşkımı sahiplenmeye gidiyorum diyor burada. Peki başka ne var? Gidemiyor arkadaşlar. Bir türlü size kavuşamıyor. Neden kavuşamıyor? Çünkü arkadaşlar bu insan kıtlık bilincinde. Kıt. Kıt ve kıtlığının, yoksunluğunun, eksikliğinin, perişanlığının, e, sürümcemede ve sürünme modunda kalmasının en büyük temel sebeplerinden bir tanesi gurur ve kibiri. Gururu, egosu ve kibiri. <clears throat> İçimden kendime söveceğim en sonunda. Bu gurur ve kibirden dolayı arkadaşlar bir türlü size doğru gelemiyor. Yani bu insanı resmen sistem diyor ki sen ne zaman gurur ve kibirini yenersen, gerçekten kendi o karanlık tarafınla yüzleşirsen işte o zaman diyor ona kavuşabilirsin. Bakınız. İşte o zaman diyor sen diyor bu kişiye diyor kavuşabilir, onun yanına varabilirsin diyor. Hani biraz daha onun eksikliğini çek. Niye? Çünkü sen bu insanın üzerinde <clears throat> fazlasıyla ondan sonra hakimiyet kurdun. Çok fazlasıyla baskıcı ve tutarsız davranışlarda bulundun. Her daim ondan sonra ilişkide maddiyatı e, öne sürdün ve ne yaptın? E, bu güzel insanı ne yaptın? Kaybettin. Ayrılık kaçınılmaz oldu. Peki başka neler var? Hmm. Arkadaşlar bu insan korkuyor. Peki korkunun ecele faydası var mı? No. Çünkü arkadaşlar bu, bu insan e, sizden alacağı cevabı çok iyi biliyor. Peki şu an yaptığı ne? Yüzsüzlük mü? Yok. Bence olgunlaşma. Bakın elinizle ittiğiniz halde bu insan sizin peşinizden koşmaya devam ederse anlayın ki bu insan sizin sayenizde güçleniyor. Güçleniyor, güçlü bir yapı içerisinde bürünüyor ve artık gerçekten de yalnız kalmak istemiyor. Bu insanın en çok korktuğu şey gücünü kaybetmek, yalnız kalmak ve özellikle sizin tarafınızdan da terk edilmek. İşte bunu kabule geçemiyor. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu, bu kişi e, uzun zamandır zaten hani burada Hangi kartmış bu? Asılan adam. Burada asılan adam e, kartında, yani asılmış adam kartında bir T harfi simgesi vardır. Hani şuradan da şöyle göstereyim. Bakın şöyle bir tane uzun çizgi, buradan da bir tane ters takla. Hani bu insan şu an gerçekten de içgörüsüne odaklanmış durumda. E, kendini fark etmeye çalışıyor ve diyor ki şunu bırakması gerektiğini anlıyor arkadaşlar. Bakın bu kişiyle belki de biliyorsunuzdur ama burada da en azından üç aşağı beş yukarı netleştirmeye çalışıyoruz hep birlikte. Diyor ki ben içime dönüyorum, kendimle yüzleşiyorum ve şunu idrak ediyorum. Kendime hayran olmam ve benim buradaki gurur ve kibiri, gurur, kibir, egomu yenmem ve asıl olması gereken noktaya varmam lazım. Nedir bu? Masumiyet. Sizdeki masumiyet yetkisine, durumuna erişmesi için bu insanın daha çok sınanacak, daha çok geçmesi gereken köprüleri olacak olarak gözüküyor canlar. Bu arada on üç numaralı kartta biliyorsunuzdur muhakkak ki tarotla ilgilenen canlar. E, tarotta ölüm kartına gider, yani dönüşüm. Neyin dönüşümü? Kendine olan hayranlığını, kibirini ve gururunu, e, bunları savunmanın, onun içindeki o masumiyeti, duyguyu, sevgiyi ve şehveti biraz daha aşağı çekmenin gerektiğini anlar olarak gözüküyor burada. İnşallah burada hakikaten e, <laughs> kendini göstermekten, kendi kibrine yenilmekten e, ve insanları da aşağılamak noktasından biiznillah Allah'ın izniyle arınsın ve hakikaten buradaki asıl temiz haline, o güzel, masum, temiz başlangıçlara geri dönmesini niyaz ve niyet ediyorum. Bu arada çocuk var burada. Çocuk demek zaten yeni başlangıçlar, arınmalar demek. Bir de varsa çocukları, çocuklarına da karşı zaten bunun hayrı yok ki. Yani gurur ve kibir içerisinde olan insanın ne çocuğuna faydası olmuştur, ne size faydası olmuştur. İşte burada arınıp o temiz, saf duruma erişmesi gerekiyor olarak gözüküyor. Yani bunları bilmemiz gerekiyormuş. Bunların farkında olmamız gerekiyormuş sevgili canlar. Peki. Enerjiler güzel aktı ya. Hakikaten çok çok güzel aktı. Yerinde aktı. Ee, ben çok fazla uzatmaktan yana değilim ama dediğim gibi enerji çok uzun akarsa uzun oluyor zaten. Gerek yayınlar olsun, gerekse videolar olsun. Aralarda ben e, de kendi fikrimi de beyan ediyorum ama siz akan enerjideki yoruma bakın lütfen. İki ikili burada, iki ikili. Ya işte seveyim mi, sevmeyeyim mi, karşılık vereyim mi, vermeyeyim mi, acaba bir şey kaybeder miyim modunda olan e, cahil, cüheyla, saçma sapan bir insan. Peki canlar, geldik şimdi soru cevap niyetlerine. Şimdi arkadaşlar burada üç tane cevap kartı seçeceğim.
Üç tane cevap kartı seçeceğim. Ee, lütfen bu kısma geldiğiniz zaman videoyu durdurarak niyet alın. Derin bir nefes çekin. Yavaşça verin. İçinizden kendi bireysel konunuzla ilgili niyetinizi alın. İsterseniz tek soruya üç kart, isterseniz üç soruya ayrı ayrı kart seçebilirsiniz. Peki bakalım. Ops. Bir, iki, üç. Evet. Burada azıcık bir bekleyelim. Ben de bir yudum şu kahvemden alayım. Açıyorum. Bir, açık iletişim kurun. Açık iletişim kurun derken şöyle açayım, ufacık bir yorumumu bırakayım size. Siz istediğiniz gibi alıyorsunuz zaten. Bu, bu kişiden niyet aldığınız bu kişilerden dönüş geldiği zaman sizlere ayan beyan ne istediğinizi ne beklediğinizi patır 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 yüzüne vurun. Daha fazla sabretmenin anlamı yok diye yorumlayabiliriz. İki, bağışlamak. Neyi bağışlamak? Belki de kendinizi bağışlamak. Ben buna nasıl inandım? Ben buna nasıl güvendim? Neden böyle oldu demek yerine ben kendimi affediyorum, bağışlıyorum ve yaşadığım bu durumla ilgili gerekli farkındalığımı oluşturuyorum. Kendinizi bağışlayın. Kendinizi affetmenize çok çok ihtiyacınız var. Ve üçüncü cevapta yeni bir yön seçin. Yani olmuyorsa zorlamanın anlamı yok. Rabbim zaten size farklı bir yol açmıştır. Artık neye inanıyorsanız yeni bir yol vardır burada, yeni bir yön vardır. Onu seçin ve orada ilerlemeye devam edin dedi kartlar. Peki, izleyen, beğenen, ücretsiz bir şekilde abone olan, bildirimlerin tümünü açan tüm canlar burada açığa çıkan bu farkındalık dolu mesajların hepsine dahildir. Sizlerden para isteyen yok. Mal mülk <laughs> isteyen yok. Altın takım mücevher isteyen de yok. Sadece ücretsiz bir şekilde abone olursanız, beğeni like yaparsanız çok çok memnun olurum. Çok da mutlu ve mesut olurum. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.